I be getting to the money. Everybody mad.
Sınırsız ulti Miss Fortune.
Everybody mad.
Diamond Elo'da kırk kill M F videosu.
All them that's a hundred.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk vuruş rünüyle Miss Fortune oynuyoruz. Bir de üstüne aksiyon akımı kasacağız. Kaydı kontrol et Adro. Evet, tanıdılar arkadaşlar. Nickler artık tanınıyor. Nick değiştirmemiz lazım. Onu da ayarlarım ben. Bugün ilk vuruşla M F oynuyoruz. Karşıda aile büyüklerini çok sevmeyen bir bot pre var. Draven'da mı var? Ne olacak bilmiyorum ama biz hallederiz herhalde. Q açtım.
Konuşma.
Niye Q açtım? Normalde W açılıyor Miss Fortune'a. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Benim amacım rün tetiklemek. Oy bak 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 izleyiciye bak, sana tanklatıyor kanka. Şimdi bu arada bizim iki kişi izleyici, hangileri hatırlamıyorum. Birisi zaten belli Twitch. Aa, Z herhalde diğeri de. Şimdi arkadaşlar Q açmamın sebebi şöyle para kasmak. Ama Q'mu tutturamadım.
Nasıl? <laughs> Nasıl?
Tuttursam fena para geliyor bu arada. Erken oyunda da güzel para geliyor. Açıldı ilk vuruşum. Hemen üç tane patlattım.
Of.
sekiz gold. Güzel para. Bir tane arkadaki minyon parası neredeyse yani.
İki leveli verelim. Boş ver, istiyorlar. Al.
Elektrik verdi zaten. Saldık bile kanka. Ölümcül tempo Draven. Bakalım güzel olursa, adam bizi döverse bir video daha çekmiş olacağız bahaneyle. Draven videosunu öğrenmiş olacağız. Yani dayak yersek de tecrübe, yemezsek çok güzel bir video gelir zaten. Bunlar bayağı bir ezecek bize ama pozisyon hatası yaptıklarından fişlerini çekeceğiz tabii arkadaşlar. Hata yapmalarını bekliyorum. Vur kanka. Vur kanka.
Çok iyi kanka.
Vur ulan, vur ulan, vur. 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 Saldırı için W açtım. Kanka nasıl kaçabildi lan?
Yok, tamam. Yani sen daldın bir tek ve sen çok vurmuyorsun ya en başta.
Doğru doğru. Bu dakikalarda benim karakter çok vurmuyor arkadaşlar. Zırh deşme build'i uygulayacağım. Ultim daha çok vursun diye. Ki ultiyle deli gibi para kasacağız ilk vuruş ürününü kullanarak. Elomuz Platin bir. Solo queue oynuyoruz. Tekrar bunlardan da bahsetmek lazım. Malumumuz stack hesaptayız. on üç puan geliyor. Bu hesap gümüşten beri on üç aldı. Yayınlarda kastık, videolarda kastık. Hesap hala on üç alıyor. Yani win almamıza <laughs> rağmen elosu artmıyor gibi değişik bir şey. Şimdi çalıştırdık rünü ama daha fazla hasar çıkmaz bizden. altı gold.
Kanka.
Baksana düz vurduğum için altı gold kazandım kanka. Base atıyoruz, dişli kamayı bitireceğiz. Tabii ki de kararma kasmak mantıklı. Biz de büyük ihtimal kararmayı kasarız. Hem Draven'la yaptığımız takasta bir kalkan almış oluruz. Hem de kararma biliyorsunuz iki farklı vuruştan sonra daha çok vurmanızı sağlıyor. E, ilk vuruş rünü de aynı şekilde. Allah! Oh my god man. Zedo Flash'i izlettim kanka YouTube'a, haberin olsun.
Kral killeri salıyor bir de Twitch'e bak. <laughs> Buradan da Twitch'e ve Zed'e selam olsun bu arada. İzleyicilerimiz şey duolar büyük ihtimalle. Sizler de arkadaşlar bak Twitch Zed videoyu beğenin. Siz de beğenin arkadaşlar. Sadece onlara demiyorum bunu. Herkes videoyu beğense ne güzel olmaz mıydı lan? Acaba hiç öyle bir video var mı kanka? Tüm izleyenler beğeniyor.
Yok. Ha vardır. Bir izlenmesi vardır.
Ha.
O da kendisini beğenmişti.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yani, yani başka türlü olamaz.
Kendi video atıyor. Bir de beğeniyor. Altıymış bak T F kayıp diyorlar.
Yani.
Kanka vur. Kanka bırakma beni. Helal oğlum Eray.
Vurdum.
Eray sen killeri salıyorsun lan bu aralar. Sen hayırdır bir iyi gününe falan mı denk geldik bak. sıfır sıfır dört Eray.
Oğlum yo.
Maşallah ilk defa görenler beğene tıklasın. Oo, Eray kill almamış.
Kanka. Yo, bilerek yaptığım şey değildi ki zaten bunlar. Hep şansa kalıyordu.
Ya bilsem alırdım diyorsun yani.
Hayır, bilsem alırdım değil. Zaten hiçbir zaman bilerek almadım. Sadece bir iki videonda belki yani o da eğlenmek için. Genelde hep böyle ya ürün ya şey, hep böyle ben o konularda ş- nasıl diyeyim, çalma konusunda dız.
Ben örümcek adamım. Gel lan buraya Nami. Balık. Küt. on dokuz. Lan! Zegabon bırak ejderi.
Aha. Lan Adro.
Hayır!
Oy.
Ya Zegabon ejderi bıraksana oğlum, ben alayım. Şimdi erik yiyeceğiz arkadaşlar.
Yani yani.
Birazcık canımız da olsun. Bak eriği falan da yemedi. Normalde trollüne yerdi o erikleri. Ben Eray'ı tanıyorum. Key Zegabon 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 Zegabon. Kanka Nami. Aa! Helal. Kanka Nami'yi kes lan çaktırmadan. Onu da mı? Onu kesemezsin. Kanka yani. Ama iyi denemeydi biliyor musun?
Arındır o.
Yok artık. W döndü mü? Aa, flash'ı yok.
Aa!
Olsun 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 olsun.
Kanka tam W atacakken flash attı ya.
Olsun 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 enti. Tamam, barikatımızı aldık. Ulti yirmi saniye. Aksiyon akımı hemen bitireceğim. Şu an ikinci eşya alıyorum arkadaşlar. Çünkü çok güçlü oluyor Miss Fortune'da. Bekliyoruz.
Çık çık geri çık. Hiç geride hasar yeme.
Niye lan?
Ultin kaç?
sekiz.
Ya tamam.
He, toplayacağım mı?
Aynen toplayacağım ya sen. Tamam biraz yakınlaşsınlar.
İkisini de toplarsın. Ben de atarım. Bakalım ultiden kaç para gelecek.
Aynen. Hazır mısın?
Kanka ben hazırım her zaman.
Tamam yakın ol biraz. Çünkü ikisi de yan yana. Flash alım.
E ulti, E ulti. E ulti açacağım. Vallahi yüz dört gold geldi. <laughs> Hem killer geldi hem yüz dört gold.
<laughs>
Aa, bir kill gelmiş. Eray çalmış. Yani hepsini alabilirdin. Daha önce yapmışlığım var. O yüzden çok da kızamıyorum yani. Adro abi Zed'i çek, çok komik.
Oy.
<laughs> Oğlum Presiniz siz. Kendinize gelin.
Evet.
Aksiyon akımı bitti.
<chuckles>
Ne yapacağım arkadaşlar? Barikatları kasıyorum. Bu barikatı da aldım. Eray Beyz attı. Ben de gidiyorum. Bak barikatın canını bırakın. Milyonlar alır yeter hasar diyorsanız ellemeyin. Hemen kaçın. Parası zaten geliyor. on saniye süresi vardır barikatların. Bilmeyenlere söyleyeyim. on saniye içinde bir barikat katledilirse siz bunun içindeyseniz parası size geliyor. Aksiyon akımı bitti. Bir uzun kılıç daha çektik. Şimdi tekrardan koridora koşuyoruz. on saniyeden emin misin diye sorarsanız yüzde yetmiş seksen eminim. Şimdi bu eşya ne işe yarıyor? Ben yeni başladım oyuna diyenler için veya hiç bilmiyorum diyenler için. Arkadaşlar ultiyi açtıktan üç saniye sonra veya açmadıktan sonra hiç fark etmez. Siz vurun üç saniye içinde adam ölsün. Ulti cooldown'u yüzde yirmi beş iade. Dümdüz.
Katana gibi ya.
Çok güçlü.
Katana'nın
Yani bir fight'te iki ulti atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ki biz bu oyunu onu yapmaya çalışacağız. Ultim otuz.
Tamam. Güzel.
Ünüm kanka Zegabon Zegabon Zegabon.
Aha, Kayn geldi. Rahat ol.
Aha. Aman dikkat yavaş.
Güzel.
Twitch tarıyor. Kanka çok iyisin. Ama bu kadar. Aa bunun buff'ı var.
Kanka.
Bak ultiyi açtım.
<chuckles>
Dümdüz kaç saniyeden doksan altı saniyeden ultim altmış sekiz altmış dokuz saniyeye çıktı. Ve buradan kulemizi de alıyoruz.
Güzel.
Ne bayağı güzel eşya. Şimdi iki kill daha alsam ultim bir daha gelecek. Rakip diyecek ki ulan sen daha yeni attın ultini. Ne ara bir daha geri geldi ultin diyecek.
Bir de şimdi bu denge örtüsü diye bir support item'ı da geldi. Sen nasıl Aynen yüzde on iki ekstra hasar vuruyorsun.
Ha, o da bana daha çok vurduran değil mi? Al işte.
Bir de bir tane daha item var.
Al işte.
Mesela cehennem maskesi de ha değiştirmişler bunu. Cehennem maskesiydi. Cehennem maskesi sana attığın hedefleri yüzde on hasar almasını sağladı ekstra.
Değişmiş herhalde.
Yani aynısı denge örtüsünü yapmışlar.
O buzul olmuştur.
Biraz daha değiştirmişler. Aha.
Aha kanka. Öldü bu arkadaş.
Bu Ultin gel.
Aha.
Yok mu ulti?
Tamam ultim geldi. Bir daha attım. Bir daha yetmiş saniyeye düştü. Yani güzel olay kanka. Bir de şöyle bir olay. Benim ultim aslında yoktu kanka. Kayn'i kestiğimiz için ultim geldi. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yani ultinizin gelmesine az bir süre kaldığında kill veya asist alırsanız aslında ultiniz hemen geliyor. Rakip de bunu beklemiyor. Siz de bekleyemeyebiliyorsunuz. Hala alışmadıysanız eşyaya. Birden ultiniz gelebiliyor yani yokken. on beş saniye bak kesim Kayn'i, tak ulti geldi. Şöyle açıyorum ultiyi de. Ultim oldu bir dakika. Geliyorum.
Asist almam lazım. Alamadım. Ölmem, ölmem, öldüm.
Oha lan.
Öldüm. Çok vurdu.
Nasıl?
Hep buz mep buz elektrik birden çok vurdular kanka bana.
Ha.
Ama asistimi aldığım için ulti yirmi saniye. <laughs> Oğlum bu ne lan? Tahsiller alıyoruz. Tabii ki tahsiller bu build'in dostu arkadaşlar. Killer hemen kalıyor, hemen bitiyor. Tak bir daha, tak bir daha geliyor. Eşyanın O P olmasının başka bir özelliği de şu tamamen. Abi kill veya asist hiç fark etmiyor. Bence bu eşya değişecek ileride. Riot bunu şey yapacak. Sadece kill alırsan geri gelecek yapacak. Çünkü asist alırsan da yüzde yirmi beş iade ediyorlar sana. Kanka Kayn geldi. Kill aldım.
Of. O burst ne lan? İyi burst bu.
Atıyorum kanka burst'ü de. Kanka ölmüyor bu.
Kanka ölümsüz o. Onun amacı kanka.
Bu ne oğlum? Nasıl keseceğiz bunu?
İşte ona bir eşya bulacağım.
Ona seril de alacağız. Karabalta da alacağız. Döndük arkadaşlar base'e.
Dön de. Tamam.
Bota koşmalı mıyım? Bota koşacağım. Botta iyi wave var. Benim acil beş yüz gold bulmam gerekiyor bir yerden. Nereden bulacağım bilmiyorum. Çok acil lazım. Kanka attığım burst'ün haddi hesabı yok bu arada.
Çok iyi.
T F geldi arkadan.
Oh.
Kanka ulti bir daha geldi.
Aa.
<laughs> Sınırsız ulti miss fortune. Abi hemen attım kanka, bir daha attım.
<laughs> Kanka.
Benim R'de cooldown yok kardeş.
Allah.
Oğlum gördün mü sen?
Evet, ulti attın. Diğerini kestin sana yedi.
Fight'a ulti attım. T F'i kesip Ejder'e bir daha <laughs> ulti attım. Ana. Abi çok güzel. Vallahi çok güzel. Ama zırh deşme build'ini öneriyorum size bak. Miss Fortune'da tamam kritik build bence de daha garantidir. Daha güçlüdür ama zırh deşme build'i yaparsanız bu daha eğlencelidir. Ayakkabı ben Ninja Tabi alacağım. Çünkü Kayn hep bana oynayacak bence. Ionia bot almayacağım. Zaten bu eşya fark ettirmiyor. Yani çok yetenek hızına ihtiyacımız yok. Ninja Tabi savunma eşyası gayet güzeldir. Şimdi bir de arkadaşlar sizlere kara balta alacağım. Çünkü her dalganın daha çok vurmasını istiyorum ultimde. Hızlıca koşuyoruz. Ben sendeyim hocam.
Kanka ultin galiba gelmek üzere.
Burst'a bak. yirmi saniye ultim. Aha. Kanka ultim beş saniye. <laughs> beş saniye ultim şu an. Bir daha geldi.
Kayn'e ulti atalım da aha.
Ulan sen daha demin atmadın mı? Atmadım. Aslında atmamıştım. Bunu koy videoya. Tabii koyacağım manyak. <laughs> Videonun en güzel anı bu. Şimdi base'imizi atalım. Abi hile açmışsın. Ticket atacağım. Ultinin cooldown'u yok. Vallahi oynanır kanka bu arada bu. M F çok oynanır yeni sezonda prolar tarafından, ben diyeyim.
Abi.
Kanka.
Geçmiş olsun.
Ulti açmadıydım. Keşke açsaydım. Zaten yüzde yirmi beşi geri gelecekti. Base atacağım kanka. Hayır bir de güçlü karakterin zırh deşmesi de güçlü yani.
Hı.
O yüzden oynanır arkadaşlar. Troll değildir zırh deşme M F build'de. Özellikle düşük elolardan sizi çok iyi taşır. Full build artı full karışım oldu.
Hadi bir de maçı.
Mundo'yu bile eritirim şu anda. Canavar gibi bir build oldu bu. Full kırılgan rakibe karşı da yapabilirsiniz bence karabaltalı build. Zaten sadece son eşyamız karabalta. O da Mundo olduğu için aldım. Armor stackliyor gördüğünüz gibi. üç armor. Bir de armor bot almış. Geliyorum. Geldim kanka. Ha!
Hayır.
yetmiş gold kazandım olsun. Ulti dediğin nedir ki gülüm? üç kill alsam bir daha geliyor.
Bir. Tamam ultimi bitirmem lazım.
Ultim var.
Oh! Hay.
Kanka atalım. Eray atalım.
Tamam gidiyorum.
Attım.
Beş. Oha! Tek attın adama.
Oha! Tek attım.
Lan say at.
Ver artık sen de hadi be, heyecanlandırıyorsun iki saat.
Ay, Acun Ilıcalı gibi bak açıyor.
Güzel. Hayır, adadan kimin elendiğini açıklıyorum. Kanka Hextech ruhu da aldık mı var ya.
Açıklıyorum. Açık.
Acaba ayakkabıyı satsak da bir zırh deşme daha alsak. Hadi aldık hadi aldık. Şimdi yoğun mu aldım? Neden bunu yaptın abi? Sen manyak mısın dediğiniz duyar gibiyim arkadaşlar. Hemen size neden bunu yaptığımı söyleyeyim.
Evet. <chuckles> Manyak.
Twitch'in hızı dört yüz on sekiz gördüğünüz gibi. Sığınak bitsin, benim hızıma bakalım. Şu an sığınak bitti.
Abi gel.
Benim hızım dört yüz elli bir. Benim ayakkabım yok. Twitch Q açınca dört yüz seksen dört koşuyor. O da karakterin zaten özelliği. Z üç yüz doksan koşuyor, ayakkabısı var.
Aha bitti.
Eray dört yüz yirmi yedi koşuyor, ayakkabısı var. Ben dört yüz elli bir koşuyorum, ayakkabım yok.
Alamadım. Oha. Ne vurdu lan?
Kanka?
Aha.
Hayır ya, öldüm mü?
Aha.
Oha! Ka kaç kanka kaç, ölüyorum.
<unintelligible>
Hayır bitmesin oyun.
Abi. Aha. Oh.
Kanka ulti yirmi saniye. Koş koş. Kanka aa ultim var ultim var ultim var. Yok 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 yok. Yok kanka Mundo.
Allah sta. Öyle bir sulamaydım ki Adro önüme geç. Kule çok.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum Miss Fortune harbi çok güçlü olacak bu sezon. Bak Diamond Elo'da otuzuncu kill'i aldık. Hadi ben biliyorum şuna bir red alacağım.
Çık çık çık. Ha, tamam. Ha, flash aldım güzel.
Nami ulti de aldım. Benim ulti geliyor geri. kırk saniye zaten şu an. Kanka ne yapıyorsun? Borazan üfledi bizim çocuk.
Ha bitecek bitecek. Ha.
Kanka çık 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 çık. Ejder ejder. Bir gelmeseniz iki ve beş denesek. Olur mu? Atar mıyız?
Atsak da.
Ama ölürsek kaybederlerse çok komik olur.
Evet işte o da çok riskli abi.
Risk alalım mı?
Çok riskli. Ornn gelsin bari. Ornn gelsin.
Ornn gelsin dur. Ornn gelsin. Siz gelmeyin. Yok gidip ölelim diyor. Hayır lan manyak.
Oğlum ilk defa izleyicilerimizin bu kadar bize yardım ettiğini görüyorum.
<laughs> Krallar ya. Yani midden mi deniyoruz? Hadi midden deniyoruz. Flash'ım var. T F sarı kart yememem lazım. Ama click stun olduğu için tıklayıp atıyor dümdüz arkadaşlar. Yani geliyorum ben bu arada.
Kanka aşağı bak Ornn bur ay, iki üç kişi yan yana şu an.
Dağınıklar biraz. Aha üfledi borazanı çocuk.
Tamam bekle. Bir biraz toplansınlar. İyice toplansınlar.
Ha, T F geliyor.
Aha.
Ölmüyorum.
Nerede lan? O adam ölmüş.
Bastım bastım yok mu ya? Kanka bir C C.
Bekle. Rahat ol. Aa saymadı pentayı.
Bir daha ulti. <laughs> Olsun.
<laughs> Gitmeden.
Caner buraya beşte beş. beşte beş. iki pentalı. Ben pentadır abi. İkinci de pentadır bu arada. Onu size diyeyim yani. iki pentalı. Fight'larda ikişer defa ulti kullandığımız çok güzel bir Miss Fortune videosu oldu. Ben bu videoya dört bin like isteyeyim ya. Çok ama bence hak etti bu video bunu. Hak etti. Ben videoyu beğenirim aga. Evet ve maçı bitirdiğimiz o ana geldik. Bir penta çıkar mı bilmiyorum ama.
Adamlar saldı.
Tamam, ultili ilk kill. İkinci kill. Ha, bunu kesersek ultim bir daha geliyor. Oha, arkaya Q'm sekti.
Oha öldü. Aha ulti.
Bir daha ulti. <laughs> Kanka yirmi saniye sonra bir daha atacağım.
<laughs> Hayır.
Abi Diamond Elo'da kırk kill M F videosu. otuz dokuz yuvarlayın kırk oluversin. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
People talking, let them hate. Rain apartment.